Selamünaleyküm kardeşler, ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ay, ben ne diyorum ya? Bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bugün oyunun adını bilmiyorum ha. Oyunun adını okumadım ya. Neyse, bir şey bir şey oynayacağım. Bir şey bir şey oynuyorum Roblox'ta. Sonra ben bakarım, açık şeye yazarım işte. Neyse işte boş ver. Evet, bugün bir şey bir şey oynayacağız. Bir şey bir şey oyunu. Evet. Burada da benim kuzişim var, bakın. Hatta bir videosun. Aa, Sare diyor. Efendim canım yazayım. F canım. Efendim canım. Yay. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Çekiyorum. Canım benim. Bir videosunda hatta şey yapmış. Benim adımı söylemiş. Sare Yağmur Kutlar hanımefendimin yakında kanalına abone olmayı unutmayın demiş canım. Evet, öyle demiş. Oy canım benim ya. Kahve içiyoruz birlikte. Canım kuzişimle. Benim kuzişim de YouTuber. Ona da abone olun arkadaşlar. Efendik. <laughs> Çok güzel. <laughs> Efendik canım. Buyur. Evet, şu anda kahve içmeye devam ediyoruz. Bir şeyler yazıyor ama. Şimdi evet arkalarım. Nevuskam yanımda. Kuzişim yanımda. Birlikte marshmallowlu şey yapıyoruz. Mucuk. Benim de, evet benim de mıde YouTube kanalıma abone olun diyecek şimdi. <laughs> Kanalımı <laughs> çok tatlı ya. Takip edin diyor. Oy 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 oy. Evet. Evet, şimdi başlayalım istiyorsanız. Nevuskam. Nevuskam. Sen bir videonda sen bir videon. Aa, bu ye demiş. Bu ye. Bu ye. Bu ye. Bu canım çıkması lazımmış. Canısım.
Evet. Gitti kuzişimiz. Aga be. Evet. Bugün adını bilmediğim oyun oynuyoruz. Çok uzattım biliyorum. Evet, bugün adını bilmiyor. Aa yeter, kaç kere söyleyeceğim. Oyun oynuyoruz. Burada çok güzel. Bak buradan başlayalım. Burada çok güzel tablolarımız var. Şu var. Şöyle göstereyim. Şöyle karlı tablo. Kış günündeyiz. Şöyle var. Çok güzel ya. Bir de şöyle var sahil günlerimiz. Aga be. Neyse tamam. Şimdi devam ediyoruz. Allah, hep karşıma bu çıkıyor. Şimdi buradan gidiyoruz. Burada ışığı kapatıp açabiliyoruz. Bunu açamıyorum. Burası böyle bir oda. Burada böyle hapiş hapiş diye uyuyorsunuz. Kendinize bakıyorsunuz benim gibi. Burada biri uyuyor. Allah, çıkamadım oraya. Hop. Burada biri uyuyor. Ben uyuyamıyorum. Yanında yatabilir miyim? Kuzişim diyorum pardon. Yabancı. Neyse tamam. Evet. Burayı baktık. Burayı baktık. Burayı baktık ne ya? Tamam, sonra onun karşısındaki odaya. Burada da çok güzel bir yatak odası var. Burada pijamalar var. Tabii ben giydiğimde gözükmez çünkü ceketim var. Böyle burada istediğiniz gibi oturabiliyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz. Çok iyi oturma şekilleri var işte. Böyle. Sonra burada yatıyorsunuz. <laughs> Çok eğlenceli. Her yerde oturuluyor yani. Burada da oturuluyor. Çok eğlenceli. Bak burada da bir tablo var. Uy! Kar bitti ama. Ne güzeldi o günler. Bak şimdi burada salonumuz var. Sesime bir şey oldu. Burada da salonumuz var. Mük bir salon. Mük. Mük. Bir video biliyorum. Çocuk şey, hani bir akım vardı. Biber akımı. Biber, cips, labne akımı vardı. İşte onu çekiyordu. <laughs> Böyle şey yapıyordu. Isırıyordu. Birden şey diyordu. Gerçekten çok güzel. Harika. Mük. Mük diyordu. <laughs> Kesinlikle deneyin diyordu. Çok tatlıydı çocuk. Sonra video bitiyordu. Ama çok tatlıydı ya. <laughs> Bunu buradan söyleyeyim. Ama burada çok güzel şeyler var. Kahve fincanı. Neyse. İşte burası salon. Burada oturabiliyoruz. Buraya oturamıyoruz. Bakın burada ellerimizi ısıtıyoruz. Etrafa bakıyorum. Ellerimi götürüyorum, ısıtıyorum. Sonrasında buraya geliyorum. Burada yatıyorum. Burada oturuyorum. Tabi burada da oturuyorum. Ondan sonra burada da oturuyorum. Burada oturabiliyor muyum? Burada da böyle oturuyorum. Sonra burada bir arkadaşımız var.
Sonra burada böyle yatıyorum. Buradaki arkadaşımız gibi oturuyorum. Burada da böyle oturuyorum. Burada da böyle. Ve burada da böyle. Bir sürü oturacak yer var. Sonra burada da ateş gelmesin diye şöyle. Evet. Arkadaşımız gibi öyle kalıyoruz. Bakın böyle ateş gelmesin diye ateşten korkup orada sıkışıp kalıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Bir sürü çıkacak yer var. Sonra buradan çıkıyoruz buraya. Geliyoruz, burada da oturabiliyoruz. Anlıyor musun beni? Bir sürü oturacak yer var. Sonra buraya oturuyoruz. Ve buraya oturuyoruz. Gerçekten çok iyi. Her yere oturuyoruz yani. Anlayacağım. Her yere oturuyoruz. Oturuyoruz, oturuyoruz, oturuyoruz. Evet, buralara bakıyoruz. Aa, buraya da oturabiliyormuşuz. Evet, buraya da oturuyoruz. Ya bir sürü oturacak yer var. Sonra şuradan mutfağa gidelim. Bir yer daha var, orayı sonra göstereceğim. Burası mutfak. Burada biri hamur yapıyormuş. Hamur orada unutmuş. Karıncalar gelip yiyecek. Bu arada bizim bu aralar ev çok bir sürü karıncayla dolmaya başladı. Her yerde karınca. Burada ekmekler var. Burada güzel güzel kurabiyeler var. Kahveler var. Burada da böyle bir yer var işte. Sonra işte ne bileyim burada şey ekmek kızartıcı var. <laughs> Neydi adı onun? Burada fırın var. Peçete, gül. Bir sürü şey var yani. Burada da çöp var. Evet, çok güzel. Ama tabloya bak, çok güzel ya. Evet. Kar yağarken bizim burayı bir görseydiniz. Hala kar yağıyor burada <laughs> dışarıda. Ama gerçek hayatta değil. Bu oyunda yağıyor. İşte sonra buradan şuraya pıt diye geçiyoruz. Burası da tuvalet. Şöyle tuvaletimi yapayım. Pırt pırt. Aa, musluk akıyor mu akmıyor mu? Neyse. Burada birileri doldu buraya. Hadi banyo yapak. Banyo yapamıyorum. Yapsana banyonu. Neyse tamam. Sonra işte buradan dışarı çıkıyoruz. Sonra buradan böyle gidiyorum. Burada da böyle çok güzel bir yer var bak. Görüyor musun? Bu bir burada oturuluyor. Bir burada böyle yatılıyor dışarı bakarken. Sonra böyle böyle oturuluyor mu? Sadece böyle ve böyle. Evet mı? Yatağın altına şey alıyormuş.
Sonra başka yer var mı? Böyle yatıyoruz. Sonra buraya yatıyor mu? Ha, böyle yatıyoruz. Bu kadar burada yatacak yer. Abi bir de burası var mı? Yok, buraya yokmuş. Ben de yeni <laughs> öğreniyorum var mı yok mu diye. Işığı açalım. Her yer aydınlansın güzel güzel. Birinin adı Çorba. Corba yazmış. Corba. Aa, çorba geldi. İçelim bari. Buranın ışığı açık değil mi? Ya, açık değilmiş, tamam, kapalıymış. <laughs> Burası açık değil mi? Burası açık değilmiş, kapalıymış yine. Sonra burası açık mı? Değil. Açık değil kesin. Ben burada kendim aynaya bakıyorum. <laughs> Hareket edemiyorum diye ben. Kapat şunu. Bunu da kapat. Şimdi burası açık mı? Aa. Tamam, burası kapalıymış. Ay, bu açıkmış, pardon. Kapalıymış. Açıkmış, kapadık yanlış. Şimdi buraya gidiyorum. Burası kapalı. Açık. Açtık şu anda. Burası kapalı. Açalım. Her yer aydınlandı ayol. Ay ne güzel. Kanka yazmış. Aa. Benden başka Türkler de var. Evet, devam. Bak alt. Alt üst. Bir şey. Burası neresi? Burada yatıyoruz. Burada nasıl düşmüş bile. <laughs> Burası bir oturma şekli. Buraya oturamıyor muyuz? Buraya oturuyoruz. Böyle. Son buraya oturuyorum. Hayır. Ha, oturuluyormuş. Buraya. Evet. Buraya. Evet. Çok ciddi oturuyor. Dur, buraya da oturuyor. Oturuluyordur. Buraya nasıl oturuyoruz? Böyle. Tamam. Burada da ne olduğunu gördük. Artık ana şuraya açalım. Her yer su olsun. Bu ne? Burada bir şey ha. Kırıkmış tamam. Şimdi burası kapalıysa. <gasps> Hayır, yardım edin, çıkmam lazım. Burada kaldım. Kardeşler, burada kaldım. Ha, açtım. Ay, ödüm koptu. Yol. Ödüm koptu.
Vallahi. Kika. Kika diye bir. Her yer aydınlandı. Her yer çok aydın. Aydık ne ya? Aydık <laughs> diyorum ben. Ama çok güzel. Çorba. Çorbamız yine burada. Evet. Bakın yatağın altına gideceğim şimdi. Oh, öldüm yatağın altında. <laughs> Buraya oturuyoruz. Allah kapadım. Evet. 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 Her yer aydınlandığına göre mük bir yer. Vay. Tabloya bak be. Oyunda yapacak hiçbir şey yok. Sadece bir yerlere oturuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ama eğlenceli, güzel yani. Ben sevdim. Burası açılır. Aa, kapalıymış. Ay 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 ay. Çıkmak istiyorum. Çıkarın beni buradan. Çıkacağım. Çıkacağım buradan. Ya. Neyse. Kardeşlerim, bu kim ya? Kim bu ya? Bu <laughs> Başka tablo var mı? <laughs> Burada tablo yok. Çok güzel ya. Çok güzel. Keşke buraya bir evim olsa. Keşke. Ama nerede olacak ev? İşte bu kadar. Evet kardeşler. Şurada hemen bitirmek istiyorum. Nerede bitireyim acaba? Acaba nerede bitirebilirim ya? Acaba nerede bitirsem videoyu? Açıl susam açıl. Burası sen mi vardın? Pardon kanka. Açalım şurayı. Kimse rahatsız etmesin bizi. Kapat. Evet. Kardeşler. Ya bir bana bak, bir bana. Dur şöyle. Böyle olmaz böyle. Evet kardeşler. Bugün adını bilmediğim oyun oynadık. <laughs> Adına şimdi bakacağım. Evet. Bugün oynadık. Oyun oynadık. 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 Oyun oynadık. Ha, kabin simülatör müydü bunun adı? Galiba kabin simülatörü. Evet, kabin simülatör diyelim. Bugün kabin simülatör oynadık. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir, bir şey yapmışsınızdır. Beğen, yorum yap. Yorum yapamazsın ki, yorumlar kapalı. Beğen, abone ol, bir şey yap ve bu.